Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayız. Bir miktar uzun oldu gerçi, evet, ama artık kaldığımız yerde devam edeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Bugün Betimar'ın anketinden devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Betimar 2018 Genel ve Cumhurbaşkanlığı, 2023 Genel ve Cumhurbaşkanlığı ve 2024 yerel seçimlerine en yakın bilen anket firmasıydı. Şimdi ilk başta gördüğünüz gibi muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı diye sormuşlar. Burada Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ismi diğer adaylara göre bayağı bir farklı önde çıkmış. Ancak ikisi arasındaki karşılaştırmaya baktığımız zaman da Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'ndan daha önde çıkmış gözüküyor. Şimdi geldiğimiz zaman da CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olur ise oy verir misiniz diye sormuş aşağıdaki isimler. Yavaş, İmamoğlu ve Özgür Özel'i koymuşlar. Mansur Yavaş'a %52,3, yani yarıdan fazlası evet veririm demiş. Ekrem İmamoğlu'na %41, Özgür Özel'de ise yuvarladığımız zaman %24'lük bir kesim evet oy veririm demiş. Burada Mansur Yavaş'ın yani diğer CHP'li adaylardan bayağı bir önde olduğunu görebiliyoruz. Genel seçim anketine geçelim. Genel seçim anketinde ise CHP artık birinci parti konumuna yükselmiş durumda Betimar'ın anketine göre. CHP şu anda 31,6 gözüküyor oy oranı. AK Parti ise %31,2 olarak gözüküyor. MHP 9,1. DEM Parti yani eski adıyla HDP %8,8 2023'te aldığı oy oranını korumuş. İYİ Parti'nin oylarında bayağı bir düşüş var. Özellikle Meral Akşener gittikten sonra oyları barajın altına düştü. Zafer Partisi'ne baktığımız zaman ise Zafer Partisi'nde yani yükselme görüyoruz zaten. Bütün anketlerde yükselme var. Yani ki biz de zaten en azından bir sonraki seçimde %4'ten aşağı oy almayacağını düşünüyoruz. Yeniden Refah Partisi %3,7 seviyesinde, yeni kurulan A Parti yani Anahtar Partisi %1,6 seviyesinde. Cumhurbaşkanlığı seçiminde 3 adaylı bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde yani Erdoğan, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu aday olduğu zaman %33 oranında Erdoğan'a oy çıkıyor. %28 Mansur Yavaş, %27 Ekrem İmamoğlu'na oy çıkmış gözüküyor. Ve burada da baktığımız zaman yine Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'ndan daha önde gözüküyor. Yan tarafta ise hangi partilerden oy aldığı gözüküyor. Baktığımız zaman Mansur Yavaş DEM Parti'den pek oy alamamış gözüküyor. Ancak diğer partilerin tamamından İmamoğlu'ndan fazla oy aldığı için Ekrem İmamoğlu'nun önünde gözüküyor. Yani muhalefet için Mansur Yavaş daha bir önde gözüken bir aday. Evet, bugün Betimar'ın seçim anketine bakmış bulunmaktayız, göz gezdirdik. Sizler de fikirlerinizi bu anket ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bundan sonraki videolarımızda yine aynı şekilde ara vermeden devam edecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.